Şöyle bir saate bakıyorsunuz ve yine o rakamlar karşınızda on bir on bir. Peki bu sadece bir tesadüf mü yoksa evren size bir şeyler mi fısıldamaya çalışıyor? Gelin bu konuya derinlemesine bir dalalım, on bir on biri görmenin ardındaki sır perdesini aralayalım, bakalım bu ilahi bir mesaj mı yoksa sadece zihnimizin bize oynadığı bir oyun mu? Her şey Reddit'teki bir maneviyat forumunda sorulan o basit soruyla başlıyor. on bir on biri görmek bir anlam ifade ediyor mu yoksa bu tamamen uydurma bir şey mi? Bu soru aslında birçoğumuzun aklından geçen bir şey, değil mi? İşte bizim de bu konuyu deşemeye başlama noktamız tam olarak burası. Bu sahne size de tanıdık geliyordur eminim. Günlük koşturmacanın içinde bir anlığına durup saate bakma isteği gelir ve işte karşınızda on bir on bir. Bu bir kere, iki kere olunca insan acaba demeden edemiyor. Basit bir tesadüften daha fazlası olabilir mi diye düşünmeye başlıyor. İnsanların bu sayılara ne kadar derin anlamlar yüklediğini görmek gerçekten çok ilginç. Mesela bir Reddit kullanıcısı ne diyor? İki sütun gibi, bir kapıdan geçmek gibi, sanki yeni bir şeylerin başlangıcı. Yani bu sayılardan çok daha öte bir sembol arayışı aslında.
Peki ya bu gerçekten de bir tür kozmik uyandırma çağrısıysa? Gelin şimdi ilk büyük teoriye, yani bu işin manevi tarafına, melek sayıları dünyasına ve ilahi mesajlar fikrine bir dalalım.
Melek sayıları dediğimiz şey en basit haliyle meleklerin bizimle sayı dizileri aracılığıyla konuştuğu inancı. Manevi yolculuğumuzda bize rehberlik etmek, destek olmak ve cesaret vermek için bu sayıları kullandıkları düşünülüyor. Yani bu inanışa göre on bir on biri görmeniz kesinlikle tesadüf değil. Bu size özel bir mesaj. Peki tamam da on bir on birin anlamı tam olarak ne olabilir? Manevi yorumlara göre bu bir nevi ruhsal bir uyan çağrısı. İlahi rehberlikle aynı frekansta olduğunuzun bir işareti. Ya da belki de hayallerinizi, niyetlerinizi gerçekleştirme zamanının geldiğini söyleyen bir sinyal. Kısacası sezgilerine güven, yeni bir başlangıç kapıda diyor olabilir.
İşin bir de numeroloji boyutu var. Hani şu sayıların gizemli anlamlarını inceleyen alan. Burada bir rakamı yeni başlangıçları, liderliği, o ilk adımı temsil ediyor. E on bir on birde bu enerjiden tam dört tane var. Yani gücünün katlandığına, çok daha güçlü bir titreşim yarattığına inanılıyor.
Bu sayıya inananların yüklediği anlama bakın, gerçekten çok güçlü. Bir kullanıcı diyor ki on bir on bir ilahi frekanstır. Bu frekansta mucizeler olur. Yani bu sadece bir sembol değil, adeta bir enerji kapısı, bir fırsat anı olarak görülüyor.
Şimdi madalyonu bir de diğer yüzüne çevirelim. Ya bu durum sadece zihnimizin bir oyunuysa, gelin şimdi rotayı tamamen değiştirip işin psikolojik tarafına, beynimizin bize oynadığı oyunlara bakalım.
Evet, işte milyon dolarlık soru. Bu ilahi bir mesaj mı yoksa hepsi bizim kafamızın içinde mi olup bitiyor? Bilim bu konuda ne diyor? Gelin yakından inceleyelim.
Psikolojide bu durumu açıklayabilecek çok ilginç bir kavram var. Baader-Meinhof fenomeni, diğer adıyla sıklık yanılsaması. Hani yeni bir araba modeli alırsınız da birden her yerde o arabayı görmeye başlarsınız ya, işte tam olarak bu. Bir şeyi bir kere fark edince beynimiz onu sürekli önümüze çıkarmaya başlıyor ve biz de ne kadar sık karşıma çıkıyor diye düşünüyoruz.
Bu konuda bir Reddit kullanıcısının yorumu var ki durumu mükemmel özetliyor. Diyor ki en son on bir on biri ne zaman gördüğünü hatırlıyorsun? Peki ya dört otuz dokuzu veya yedi elli beşi? Harika bir nokta değil mi? Çünkü beynimiz ilginç, akılda kalıcı kalıpları seçip kaydediyor. Geri kalan o sıradan saatleri ise siliyor.
İşte karşımızda birbiriyle yarışan iki büyük açıklama. Bir tarafta manevi uyanış çağrısı var. Evrenden, meleklerden gelen bir mesaj, hizalanma, yeni başlangıçlar demek. Diğer tarafta ise bilişsel önyargı var. Beynimiz sadece dikkat çekici bir desene takılıyor. Diğer bütün saatleri unutup sadece bunu hatırlıyoruz.
Şimdi konuyu biraz daha geniş bir çerçeveye oturtalım mı? Çünkü aslında bu işaret arama meselesi hiç de yeni bir şey değil. Bu modern trendin kökleri insanlık tarihi kadar eski desek yeridir.
İlahi iletişim dediğimiz şeyin zaman içinde nasıl değiştiğine bir bakın. Eski ahit zamanlarında anlatılara göre Tanrı ya da melekler peygamberlerle doğrudan konuşuyor. Yeni ahit dönemine geldiğimizde kutsal ruhun daha çok hisler ve görüler aracılığıyla yol gösterdiğine inanılıyor ve günümüze modern çağa geldiğimizde insanlar anlamı kutsal metinlerde, dualarda, sezgilerde ve evet on bir on bir gibi işaretlerde buluyor.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. İsimler, yöntemler değişse de özünde aynı arayış var. Modern maneviyatta melek sayıları, geleneksel dinde kutsal metinler. Bir yanda sezgiler, diğer yanda dua, işaretler ve peygamberler. Gördüğünüz gibi rehberlik arayışı hepimizin ortak noktası.
Bu anlam arayışımızın temelinde yatan insan doğasına dair Kur'an-ı Kerim'den Hud suresinden bir ayet çok çarpıcı bir bakış açısı sunuyor. Özetle diyor ki, insan nimete kavuşunca sevinir, övünür ama o nimet elinden alınınca umutsuzluğa kapılır. İşte bu duygusal iniş çıkışlar, bu belirsizlikler bizi tutunacak bir dal, bir umut ışığı, yani bir işaret aramaya itiyor.
Yani sonuçta nereye varıyoruz? İster binlerce yıllık eski metinler olsun, ister anlık olarak parlayan dijital bir saat. Desenlerde anlam bulma arzusu sanki bizim D N A'mıza işlenmiş evrensel bir özellik. on bir on bir fenomeni de işte bu insanın hiç bitmeyen anlam arayışı hikayesinin en modern halkalarından biri. Peki tüm bunların sonunda ne diyeceğiz? Kozmik bir mesaj mı? Beynimizin bir oyunu mu? Belki de asıl soru bu değil. Hangisi olursa olsun on bir on biri görmek, bir an durup dikkat kesil demek için bir sinyal. Tartışmayı bir kenara bırakırsak bu anlar bize bir şey söylüyor olabilir. Asıl soru şu, sizin dünyanız size ne anlatmaya çalışıyor?